Ağır yapılan ev işleri aslında uzun süreli duruş bozukluklarına ve bazı sakatlıklara sebep olabilir. Yaklaşık olarak e, günlük yaşam aktivitelerindeki limitlenmenin yüzde altmışı aslında ağır ev işlerinden kaynaklıdır bayanlar için. Peki bunlar için ne yapacağız? Çok basit önlemler alacağız. Birincisi, tezgah yüksekliğimiz önemli. Tezgah yüksekliği yaklaşık olarak dirseğimizden yedi buçuk santim kadar aşağıda olacak. Eğer bu mümkün değilse lütfen bir yükseltici ya da tabure kullanın. Aynı şey yine ütü masası için de geçerli. Kolunuzu rahat kullanabileceğiniz ama gövdenizin öne doğru eğilmediği bir yükseklikte ayarlamanız, e, gerekmekte. Sele hemen yanı başınızda olacak. Sürekli eğilip kalkıp hareketler yapmayacaksınız. Eğilmek kadar uzanmak da önemli. Çok fazla kullandığınız, sürekli kullandığınız şeyleri lütfen daha aşağıdaki raflara yerleştirin. Perde asarken çok fazla uzanarak asmak yerine bir merdiven yardımıyla daha omurganızın düzgünlüğünü koruyarak yapacağınız, e, yüksekliğe kendinizi getirin. Bir diğer şey, uzun süreli yemek yapıyorsunuz, çorba karıştırıyorsunuz. Mutlaka iki bacağınıza eşit ağırlık vereceksiniz. Hep bir tarafta ağırlığın taşınması uzun vadede yine sakatlıklara sebep olabilir. Tek ayağınızda beş dakika durduysanız diğer ayağınızda da yine beş dakika durmanız önemli. Yerleri silerken, halı silerken dizlerimizin üzerinde silmiyoruz. Mutlaka uzun saplı bir vileda ya da elektrik süpürgesi gibi yine omurgamızın düzgünlüğünü koruyacak uzun saplı aparatlar tercih ediyoruz. Mutfakta ev işi yaparken hızlı dönme hareketlerinden kaçınıyoruz. Dizlerinizdeki, omurganızdaki parçalama kuvvetlerini arttırmak istemiyoruz. Bunlar da size sakatlık olarak geri dönüyor. Mutfağımızı sürekli havalandırıyoruz, evimizi sürekli havalandırıyoruz, kendimizi de dinç hissetmek için ve otuz dakikada bir mutlaka on dakika dinlenme molaları veriyoruz.